Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Bugün Naz evde okula gitmedi. Sadece Ayaz okula gitti. Biz de kız kıza Ayaz gelene kadar mozaik pasta yapalım dedik.
Bak.
Şimdi Naz videomuzun yöneticisi. Neden? Çünkü bugün Naz mozaik pastayı kendisi yapacak arkadaşlar. O zaman başlıyoruz.
Şimdi kolları hemen sıvıyorum.
Kolları sıvıyoruz. Güzelce ben ona şunları açmak için yardım ediyorum. Yaz'la birlikte ikisi yapmaya başlıyor.
Evet.
Sen böyle gel anneciğim.
Kıracak mıyım anne?
Evet. Şöyle bir saniye ben yaz uzaklaştırayım. Sen biraz daha gel.
Hı,
Tamamdır. Şimdi onları böyle dörde bölecek şekilde bak bir tane sana göstereyim. Fazla ufaltamayız. Şöyle, şöyle. Bu kadar. Arkadaşlar mozaik pastayı seviyor musunuz acaba siz de? Bizim evde biz yani iki paketten yaptığımızda ertesi güne çok az kalıyor. Çünkü Ayaz ve Naz bayılarak yiyorlar. Yaz da çok severek yiyor. Valla ben de çok seviyorum. Çünkü küçüklüğümde halama sürekli yaptırırdım. Mozaik pastayı halacığım seni de çok öpüyorum buradan. Sana da sevgiler, selamlar. Özellikle çok yaptırdığım ve çok severek yediğim bir pasta türüdür mozaik pasta. Güzelce ne bunları böyle, evet, şöyle kırıyoruz arkadaşlar.
Ayrıca tadına bakıyor.
Çok az. Böyle ufaltamayız çünkü o zaman tutmuyor. Çünkü bunun içine daha tereyağı, süt, şeker ve kakao girecek. Ayrıyetten de ceviz var burada. Bir su bardağı cevizimizi de çekeceğiz. Ondan sonra güzelce ne malzemeleri birleştireceğiz. Şunu da son paketini açıyoruz.
Ne ara bitti ya?
Ondan sonra da pastamızı yapmaya başlıyoruz. Hemen hızlı hızlı kıralım. Sen ne yapıyorsun anneciğim orada?
Hı?
Güzel mi?
Tadına bakıyor.
<laughs> Arkadaşlar çok güzelmiş. Baksanıza Yaz bayıldı popkeci böyle. Zaten normalde de çok sever. Böyle en kolay evde annenizle birlikte yapabileceğiniz bir tarif. Bizim evde herkes bunun aşığı olduğu için sevilerek yapabilen
Ba. Ba.
varsa siz de yapın. Annenizle mutlaka yapabilirsiniz mesela. Hem de malzemeleri çok az. Kakao, şeker, süt ve tereyağı lazım. Cevizi de isteğe bağlı koyabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce şöyle kırdık. Bakın iki paketten böyle kocaman bir plastiğin içinde.
Şunu.
Şimdi oradaki sosunu hazırlayacağız. Ondan sonra da bunun içine boşaltacağız. Kalıbımıza da güzel bir şekil vereceğiz. Ama ilk önce bunu da bir çekelim rondodan. Şöyle güzelce bir çekelim.
Anne onu ben çekeyim mi?
Bunu da çekerken sizle görüşeceğiz şimdi. Hemen göstereceğim. Küçük bir ses çıkmaması için
Buraya mı başlayacağım?
hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz sizi rahatsız etmemek adına rondomuzu çekerken videomuzu kapattık.
<laughs>
Şimdi devam ediyoruz. Naz güzel bir şekilde evet içine döküyorsun.
İçine dökeyim mi şimdi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cevizimizi çektik. Bisküvimizin üzerine döktük. Şimdi Naz oradan ocağı açacak bize. İlk önce yağın erimesini bekliyoruz. Yağın önceden erimesi gerekiyordu ama biz tabii o esnada unuttuk. <laughs> Burada da malzemelerimiz. Burada her zamanki gibi tıkınan bir yaz kuzusu. Beğendin mi?
Hı?
Ne?
Ne?
Ne? Oradan bir tane e, şey vereyim ben sana.
Yani Ne?
Tahta kaşık vereyim.
Evet.
Güzelce ne onunla.
Alayım oradan.
Spatula vereyim hatta.
Olur. Evet.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Güzelce ne tereyağımızı eritiyoruz. Eridikten sonra da şurada görmüş olduğunuz şeker ve kakaoyu ve sütü içine döküp birazcık ılık olacak şekilde ısıtacağız. Zaten tereyağının kendi sıcaklığı onları güzelce yumuşak bir hale getirecek ve ondan sonra cevizle petibörün üzerine bu karışımı dökeceğiz arkadaşlar. Sen ne demek istiyorsun? Mutlu musun şu an bunu yaptığın için?
Evet.
Şu kaba da şöyle bir üçgen kabımız var. Üçgen demeyeyim de yani. Uzunlamasına bir kap işte. Buna da dolduracağız. Şeklimizi verip buzluğa atacağız. En kötü bir buçuk iki saate kadar zaten donmuş olacak. Son halini de gösteririz size ayrıyetten. Şimdilik yağın erimesini sağlayıp hemen geliyoruz. Evet, yağımızı gördüğünüz gibi tereyağımız arkadaşlar tamamen eridi. Şimdi Naz yavaşça sütü üzerine döküyor.
Tamam.
Dikkatli ol. Evet, aşağıdan dök. Evet. Üzerine de kakaomuz ve şekerimiz. Buluştular. Şimdi bunu güzelce ne karıştırıyoruz. Yavaş, sakince. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Şuradaki şu e, kakaoların kabarcıkları eriyene kadar karıştırıyoruz.
Bundan sonraki videomuz e, ta, e, tatlılardan hangisini seviyorsunuz? Onlardan yapmak isteriz. Bir dahakine e, aslında normalde Naz şey dedi. Anne dedi, biz dedi kek yapalım ya dedi. Bayağıdır kek yapmıyoruz dedi. Ben de dedim ki tamam dedim. Ama dedim bugün dedim bir mozaik pasta yapalım. Ondan sonra da Naz kek mi yapalım?
Aha.
Aynen. Bir dahaki videomuzda kek olsun. Siz altına yorumlara yazın bakalım hangi tatlılardan seviyorsunuz? Annenizle birlikte hangi tatlıları yapıyorsunuz arkadaşlar? Burada e, yorumları okuduğumuzda Naz'ın ve Ayaz'ın da içinden sevdikleri olursa biz de sizin yaptığınız tarifleri tabii ki de denemek isteriz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bizleri desteklemeyi lütfen unutmayın. Biz sizleri çok seviyoruz. Videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgilerinizden ve yorumlarınızdan dolayı da ayrıyetten çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir aile olduk. on üç bin yedi yüz aboneye sahibiz bugün. Çok kısa sürede yaptık bunu. Hep birlikte yaptık. Bildirimlerinizin seslerini açın ki bizim attığımız videoları kolayca görebilin arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi güzelce bu karışımımızı tamamladık. Ocağımızın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Yaz buraları halletti. O sırada gördüğünüz gibi. <laughs> Yaz şu an ne yaptı arkadaşlar, bakar mısınız? Bütün cevizler mevizler şu an yerlerde derken tezgahın üstünde. Şu an ben onları topluyorum. Yaz sağ olsun.
Kamerayı tutayım anne.
Daha karıştırmaya gerek kalmadı. Yaz sağ olsun bekleyemedi. Ben şimdi hemen şunları toparlıyorum tezgahın üstünden kutunun içine. Ve güzelce ne sosumuzla artık buluşturacağız. Birazdan buradayız. <laughs> Nasıl dans ederken yakaladım. Şimdi arkadaşlar e, tavamızı oradan dikkatlice bir getirelim. Çok yavaş, çok yavaş. Sakin, sakin, sakin.
Ay bir de beyaz sandalye.
Aman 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 Naz, içi yağ onun biliyorsun ve şeker var, her şey var. Şimdi onu güzelce ne koyduk. Şöyle gelsen arkadaşlarımız görsün. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en önemli konuya. Buradaki cevizimiz ve bisküvimiz tamamdır. Üzerine teşekkür ederiz Yaz. Bunu böyle mis gibi döküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki sosumuzu şu an cevizimizle ve petibörümüzle buluşturmuş olduk. Ve iyi yaşa kızım.
Sen de.
Şimdi bunu elimizle olmadan böyle yavaş dokunuşlarla ufak ufak ee, bu kakaoyla sütün, şekerin, tereyağının bisküvilerle birlikte birleşmesini sağlıyoruz. Böyle hafif hafif alttan, çok bunu toz haline getirmeyecek kadar, eritmeyecek kadar hızlı bir şekilde Yapmamız gerekiyor. Burayı ben yapıyorum sadece.
Bu, bu, bu.
Geri kalan kısmı da Naz kendisi yapacak. Ama bir saniye. Heh. Buradan <laughs> görüyorsunuz.
Şu beyaz olan kısımları da yapayım değil mi?
Evet evet. Hiç beyazlık kalmaması gerekiyor. Sen tut istersen, evet süper oldu. Bak sen tutunca ben hemen halledebiliyorum şimdi. Tut kızım. Tut hemen.
Şu alttaki bezi çıkartayım.
Tut.
Ana kırıldı mı?
Bir şey olmadı, kırılmadı, yok. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Kakaonun bisküviyle birleşimi. Çok güzel bir görüntüsü var bence şu an bile harika.
De. Bitti.
Evet şimdi artık şöyle bir alt üst daha yaptık mı tamamdır. Evet annem şimdi sen oradan şeyi ver.
Ne?
Kalıbı ver, kek kalıbımızı. Biz onu kek kalıbını mozaik pasta için kullanıyoruz. Çok rahat oluyor valla. Üçgen şeklinde, piramit şeklinde olması gerekiyor ya arkadaşlar. En <laughs> Şimdi şöyle güzelce ne? Bir saniye telefon. Heh. Şimdi şu şekilde. Naz sen dön buraya, o bir şey yapmaz anneciğim. Bakın arkadaşlar başladık.
Orada.
İçini göster kızım. Evet. Bunu çok sıkı bir şekilde <laughs> sıkıştırmamız gerekiyor. <laughs> Naz izin verirse sıkıştıracağız. Hayır. Buraya dokunmuyoruz. Sen şu kekin kalıbını böyle getir bana doğru. Ben şu tabanı yapayım, gerisini sen yapacaksın, tamam mı?
Okey.
Evet arkadaşlar. Şu taban kısmını halledince gerisini Naz'a bırakacağım. Şuranın sert olması gerekiyor. Yani e, şu köşelerin iyicene dolması gerekiyor. Bunu doldurup hemen bırakıyorum.
Da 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 da. Şöyle birazcık ezelim. Biraz.
Altı eğer ki e, şey yaparsak sağlam, diğer geri kalan şekiller çok güzel çıkıyor zaten. Arkadaşlar siz de annenizle dener misiniz? Seviyor musunuz bu tarifi yoksa daha önce hiç duymamış mıydınız? Bence kesinlikle denemelisiniz. Eminim şu mozaik pastayı sevmeyen bir çocuk yoktur. Çünkü en azından e, çok fazla bir malzemesi de yok. Evde rahatlıkla yapabileceğiniz şeyler. Kakao, şeker, tereyağı ve süt. İki pakette bisküvi yeterli oluyor. Cevizi de isterseniz kullanın, isterseniz hiç kullanmayın. Hiç fark etmez. Şimdi geri kalan Naz'da arkadaşlar. Burası böyle tamam oldu. Dur anneciğim. Şimdi sen gel böyle. Küçük bir kaza yaşan. Evet.
Bu kısmı herhalde ben yapamayacağım.
Yaparsın, niye yapamayacaksın? Çok basit.
Anne düştü oraya.
Tamam düz. <laughs> Yaza bakar mısın?
Anneciğim ne yapıyorsun? İyi ki bir mozaik pasta yaptık. Allah'tan kek yapmadık arkadaşlar. Yoksa ev ne hale gelirdi.
Anne. Anne.
Efendim. Ne yaptın sen?
Durdu.
Evet.
Durdu. Şöyle çok çok alayım da hemen bitsin şu iş.
<laughs> Niye sıkıldın mı?
Hayır hayır bak sert alıyorum geri dökülüyor.
Sen şunu bana eğer misin? Şunu bana eğ. <laughs> Naz şu an bunalım geçirdi arkadaşlar. Bir an önce bitmesini istiyor.
Ba.
Normalde de sever abi şeyler.
Ba.
Kaldır biraz, kaldır.
Ba.
Lan yüzün, yüzün gözükmüyor.
Anne de geri.
Geri git.
Ba.
Dur hepsini koyalım arkadaşlar.
Baba. Baba.
Görsün.
Ay oldu sonunda.
Dur bir saniye. Şu çikolatalarını falan alalım bari. Boşuna ziyan. Ay, Naz, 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 Naz. Kaldır kaldır. Kaldır sen. Plastiği indirebilirsin. İndir.
Oldu.
Çekil oradan.
Ay şimdi çikolata oldu.
Evet arkadaşlar, kazasız belasız bir şekilde mozaik pastamızı çok şükür kalıbımıza yerleştirebildik. Burada şöyle gösterelim. Üstünü de şu şekilde.
Anne birazcık süt kalmıştı. Ben ondan kek yapıyorum ben.
<coughs> Naz hala yeni bir tarifin peşinde. Kek de yapacağız. Bu sefer yumurtaları da yaza kırdıracağım hatta. Ya da Ayaz'ın evde olduğu bir gün yapıp Ayaz'a yumurtaları da kırdırabiliriz. O da çok mantıklı.
Kırdım.
Evet arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi evet.
Ay Alya da yapıyor.
Şimdi yiyecek onu bak. Şimdiden mi? Ee, çok mu güzel? Vallahi biz bayılıyoruz bu tarife.
Gel gel.
Kesinlikle deneyin. Bakın şiddetle size bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle bayılacaksınız. Hiç yemeyenleriniz varsa lütfen deneyin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Şu anda mozaik pastamız tamam. Bunu biz buzluğa gönderiyoruz. Bir buçuk iki saate kadar donup hazır olmuş olacak. Hepinizi çok seviyoruz.
Biz kendine.
İnşallah umarım keyif almışsınızdır bizi izlerken. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Öpücük yap Naz.